Şimdi Selçuk Bayraktar'ın abisi Haluk Bayraktar'ın yönetim kurulu başkanı olduğu bir T3 Vakfı var. Pek çok vakıfla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sivil toplum kuruluşları okul yurt faaliyet raporuna dayanarak Çiğdem bir haber yaptı. Çiğdem Toker.
Yeni değil.
Yeni değil.
3 yılı geçiyor.
Yeni değil. Fakat bu haber daha sonra tazminat davası açtı T3 Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Bayraktar.
Yok, T3 Vakfı tüzel kişiliği olarak açtılar.
Tüzel kişiliği olarak açtı.
Tabii tüzel kişilik olarak açtılar.
Sonra tabii bu davada bir sonuç çıktı. Yargı buradan, hani yargıdan çıkan sonuç. Fakat o yargıdan çıkan sonuç ardından aynen Beren Saat gibi sosyal medyadan sevgili Çiğdem de hedef tahtasına kondu. Çiğdem şunu bir anlat bize. Bir izleyicilerimiz de şey yapsın. Niye bu tahammülsüzlük, niye?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tazminat kararı kesinleşmiş bir karar değil. İşin en mühim kısmı bu. Bir istinaf aşaması var. Biz istinaf başvurumuzu yapmaya hazırlanıyoruz zaten. Onun ardından o ayrı, o işin ayrı kısmı.
Yani karşı dava açacaksınız. Ayrı, peki.
Bu şu andaki davanın safahatı. Yani istinaf başvurusu var.
İçeriye bir girelim. Haber, evet.
Ardından da şunu söyleyeceğim, Yargıtay aşaması var. Şimdi hal böyleyken kesinleşmemiş bir karar üzerinden vakıf yöneticileri birkaç ayrı hakaret unsuru içeren ve hedef gösteren sosyal medya paylaşımları yaptılar. Şimdi meselenin bu yönü bir hem yakışıksız hem çirkin hem de adil yargılamayı etkilemeye yönelik. Ben hukuk eğitimi aldım.
Ona gelelim ama Çiğdemciğim.
Hakkımda da çok fazla dava açıldı. Bakın ben en önemli mesele bu. Ben adil yargılamayı etkileyecek bir şeyden gazeteci olarak çok sakından bunu söyleyeyim.
Hayır bak bunu söyleyeceğim. Sevgili Çiğdem. Söyle.
Ama bu mesele şimdi dedik ya, bu sosyal medya mesajları üzerine başladı.
Doğru başladı da izleyicilerimiz de diyor ki sevgili Çiğdem Toker nasıl bir haber yaptı da bu isimler neden dava açtı?
Ona zaten gelecektim.
İstersen ona bir gelelim.
Ona zaten gelecektim.
Evet.
Tabii şimdi bu 2019 yılı başlarında yazılmış bir yazı, birden fazla yazı. 2018 yılında İBB'de hazırlanmış bir rapor.
Evet.
Raporda ne? İBB yönetimiyle protokol imzalamış vakıflar
Şu an ekranda izliyoruz. Evet.
ve o protokollerin içeriğine uygun olarak dönemin İBB yönetiminin sağladığı hizmetler.
Bütün vakıflar var orada.
Şu şey, raporun kapağı.
Evet.
Önce bu rapor yok denildi, asılsızdır denildi, gerçek dışıdır denildi, uydurmadır denildi. Sonrasında bu raporun İBB bilgisayarlarında hazırlanmış olduğu teftiş, ben zaten biliyordum, teyit etmiştim de teftiş kurulu raporlarıyla da belgelendi. Önce işin bu kısmını söyleyelim.
Burada davacı vakıf İBB'nin hizmet sağladığı ve bu hizmet karşılığında harcama yaptığı vakıflardan yalnızca biri. Çok sayıda vakıf var burada. Okullarla birlikte 847,5 milyon liralık toplam bir harcama var. Bu liste İBB'de hazırlanmış 2018 yılında.
Evet.
Yerel seçim öncesindeki yönetim tarafından hazırlanmış bir liste ve şey. Benim yazım buna dayalı. Yani İBB yönetiminin, çünkü kamu kaynaklarının nasıl kullanıldığını
Belgeli bir yani rapora dayanan bir şey.
Bu hazır belge.
belgeli.
Bunu hazırlayan İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
İstanbul Büyükşehir, işte bu reddedildi fakat İBB'nin hazırladığı bir rapor bu.
İBB.
Tekrar göstereyim. Ve içinde de burada yer alan bütün vakıflara verilmiş olan hizmetler ve bunun karşılığında yapılmış olan harcamalar listelenmiş. Burada sorun davacı vakfın biz nakit yardım almadık, bağış almadık iddiası ve tezi üzerinde düğümlendi. Ben de ne yazımda ne de başka bir yerde bu vakfın nakit yardım ve bağış aldığını iddia etmedim ve yazmadım. Dava süresince de bunu zaten tekrarladık. Dosyamızda var, her şey var dosyamızda. Hem bütün kanıtlar, hem bu rapor, hem bu raporun İBB'de hazırlandığına ilişkin teftiş kurulu raporu, belgeleri, her şey var. İstinafta da zaten bunu ve daha ayrıntılı olarak gerekli beyanları ve bilgileri.
Aradaki fark şu mu? Yani şimdi ben bu çayı almak istiyorum ama para da vermek istemiyorum. İşte 3 lira. Geliyorum, sen belediyesin. Diyorum ki ya sayın belediye, ben bu çayı almak istiyorum hizmet olarak. Bunun parasını sen verir misin?
Protokoller ya çok çok genel hatlarıyla evet, yani sadece davacı
Sen de belediye olarak bu çayı alıyorsun, bana veriyorsun.
Vakfa münhasıran söylemeyelim bunu. Yapılan protokollerin genel çerçevesi böyle, evet.
Yani burada bir para aktarımı yok ama ben sonuçta buna vereceğim 3 lirayı cebimde tutup sen de
Evet, yani zaten şunu da hemencik hızla sıralayıvereyim senin şeyinden, referansından yola çıkarak. İşte ulaşım, malzeme, yeme içme, tefrişat, bakım onarım, yer tahsisi, konaklama, beyaz gezi, personel desteği, spor malzemesi, eğitim materyali, kiralama bedeli, bilişim malzemesi, proje, tanıtım, medya. Bu hizmet alanları. Bu raporun ikinci sayfasında. Yani ne tür hizmetler verildiğine dair. İBB yönetimi protokoller doğrultusunda bu hizmetleri veriyor. Bu hizmetler karşılığında
Kaldı ki şu anda o protokol de var elinde. Yani daha doğrusu hangi hizmetlerin verildiğine dair İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şeyi de var, yazısı da var yani.
içerik evet. Yani bu protokoller yine AKP yönetimindeyken İBB yapılmış, imzalanmış.
Evet.
Bunlar gizli saklı değil. Mecliste oylanmış.
Rahmetli Kadir Topbaş döneminde.
Evet.
Ya o zaman bu hani derler ya İngilizce'de potato potato diye yani. Şimdi tamam para Bu şirkete münhasıran söylemeyelim. Yani genel olarak bu böyle yapılan. Tamam direkt para vermiyor ama dediğiniz gibi mesela işte servis veriyor bilabedel.
Ya parayı o veriyor, düdüğü o çalıyor. Bu kadar basit yani.
Anlamaya çalışıyorum onun için veyahut da işte dediğim gibi yani size servisi veriyor diyelim ki bir şey yok yani.
Yani evet, yani Deniz'in de söylediği gibi ben bir vakıfım. İşte benim şöyle bir amacım var diyelim ki öğrencileri okutmak gibi.
Çocuklara flüt alıp çaldıracaksın mesela.
Mesela evet, onun o vakfın amacı doğrultusunda, faaliyetleri doğrultusunda yapması gereken işlemleri ve harcamaları senin yerine
Düdük diyelim Nasrettin Hoca'nın tabiriyle.
Belediye.
imzaladığın protokol doğrultusunda İBB yapmış.
Evet.
Protokoller de ona dayalı. Evet.
İBB'de
Dayalı ve ondan sonra yargıya gidiliyor.
bütün bu vakıflar üzerinden İBB'de hizmet karşılığı olarak 847 milyon.
Okullar da dahil, onu özellikle vurguluyorum. Okul spor salonları ve okullar da dahil.
Ekrana bir daha getirelim sevgili arkadaşlar.
Ekranda zaten 847 milyon 592 bin.
Yok, arkadaydı, ekrana da geldi. Evet.
Evet pardon.
Evet.
847,5 milyon lira o dönem 2018.
Evet.
Ama bu geriye dönük olarak birkaç yılı kapsıyor. Yani sadece 2018 değil. Bu protokoller kapsamında zaten burada çok 15-20 tane vakıf var. Yani 20'ye yakın vakıf var. Onların tamamına ilişkin burada hangisine ne tür hizmetler verildiğinin renkli fotoğraflarıyla birlikte kalem kalem harcamalar var.
Evet.
Ya bir de Selçuk Bey'in tweet'i de ben şey yani dil olarak çok sıkıntılı buldum.
Şimdi tabii ona geleceğim. Ona geleceğim şimdi.
Böyle bir şey ne gerek var ya?
Evet. Nevşin. Şimdi yaptığı işlerle ilgili işte gurur duyduğumuz yurttaşların işte savunma sanayiye katkısı dolayısıyla her zaman evet.
Ayıp yani. Destek tabii. Yani bir iş insanı şeysi. Ya abi siz de gazeteci olarak hepimiz zaman zaman iş insanlarıyla karşı karşıya geliyoruz değil mi? Yani daha onlar bize dava açıyor. Biz neyse dava açılıyor ama böyle bir ciddi bir iş insanından yani hakikaten.
Evet.
Hiç böyle bir tweet görmezsin ya.
Ve Çiğdem gibi işini titiz yapan bir hukukçu orada yargıya gitmeden önce bütün o ayrıntıları eminim ki Çiğdem o titizliğiyle incelemiştir.
Tabii canım hani Çiğdem Hanım'a yani.
Gazetecilik nezaketinin timsallerinden bir insan için, bir kadın gazeteci için atılan o tweet enteresan bir tweet. Yani gerçekten çok şık değil ve yakışıksız bir tweet yani.
Yakışıksız. Yakışıksız. Yalnız Bayraktarların bunu da söyleyeyim sonra size şey yapayım. Bayraktar ailesinin bu ara tweetlerle biraz başı belada. Şimdi Ukrayna-Rusya görüşmeleri yapıldı ya Dolmabahçe'de. Orada da Ukraynalı müzakerecilerden bir tanesi Podolyak var. Bunlar çıkmışlar Dolmabahçe'den. Hemen yakın ya Galata Port'a gitmişler. Fotoğraftan anladığımız kadarıyla Haluk Bayraktar'la beraber. Podolyak da oradan fotoğraf paylaşmış. Tweetini atmış. Bir restorandalar, hangisi anlayamadım ama işte ikisini selfie çekmiş. Arkada da bar duruyor böyle alkollü içecekler. O fotoğrafı paylaştı Podolyak. Sonra birkaç dakika sonra hemen sildi. Alkol görünüyor ya arkada.
KGB'de görmedi onu.
Hayır KGB değil. KGB önemli değil. Herkes biliyor nereye gidiyor. Arkada alkol var abi, KGB falan değil.
KGB görmesi önemli, AK Parti teşkilatının görmesi önemli.
Alkol var diye sonra hemen başka bir fotoğraf paylaştı. İkisi arkada deniz manzarası var. Yani abi bu küçük hesaplara bak Allah aşkına. Arkada işte viski şişesi çıkmıştı falan.
Evet. Murat.
Komik buluyorum ben ya.
Ya şimdi Türkiye'nin hakikaten çoğunun, büyük çoğunluğunun gurur duyduğu bir iş yapılıyor ortada.
Az önce onu söyledim.
Evet. Şimdi bunu yapan kişilerin böyle hani eleştirebilirler, dava açabilirler, haklarıdır. Ya gazeteci müsveddesi ne demek ya?
Evet.
Ne demek Allah aşkına?
Çok çok yakışıksız oldu.
Gazeteci müsveddesi ne demek? Ayrıca yani hani Çiğdem'le neredeyse ne kadar zamandır beraber gazetecilik yapıyoruz işte. Yani çok senelerdir.
Söyleyelim mi?
Söyle hadi sen söyle.
30'a yaklaşmıştır herhalde, 25-30.
Ya Çiğdem gazeteci müsveddesi değildir. Bak Çiğdem çok saygın bir gazetecidir. Araştırmacı gazetecidir.
Elbette. İşini titiz yapar.
Sonuçlanmamış bir dava içinde böyle gazeteci müsveddesi falan gibi hakikaten intikam kokan bir şey sonuçlansa ne olur?
Sonuçlansa ne olur ya?
Sonuçlanmasa da gazeteci müsveddesi ne
Sonuçlansa ne olur?
Ve buradan bu
demek? Yani
Ya bir de böyle ya
atılan tweetten yola çıkılarak bir de linç kampanyası düzenliyorlar.
evet.
ama işte zaten bu şeyleri tetikleyenlerin biri de kendisi. Başka şeylerde de yapıyorlar bunları.
Doğru.
Yani o organizasyonları yani ne olacak? Ebediyen mi sürecek bu şey?
Yani bir de hani bu itibar katmaz ki. Yani bu itibar katar bir şey değil ki.
Öyle. Hayır, bu bence bu bir seviye göstergesidir.
Kendi yani itibarlarını zedeleyecek bir şey bu neticede yani.
Bu tür ifadeleri milyonlarca,
Ya millet sizle gurur duyuyor işte, bırakın gurur duymaya devam etsin. Yani bu nedir Allah aşkına gazeteci müsveddesi?
bir şey söyleyeyim mi? Milyonlarca insanın önünde bu tür ifadeleri kullanmak bir seviye göstergesidir.